Eğer kendini daha iyi hissetmek ve olumsuz düşüncelerin seni kontrol etmesini engellemek istiyorsan buradan başlamalısın. Öncelikle kullandığın ifadeleri değiştirmelisin. Ben kaygılıyım, ben mutsuzum, yetersizim, değersizim gibi ifadeler yerine kaygılı hissediyorum, yetersiz hissediyorum, mutsuz hissettiğimi fark ediyorum gibi ifadeler kullanırsan aslında sen o duygulardan ve düşüncelerden ibaret olmadığını göstermiş olursun. Bunu yaptığında o olumsuz düşüncelerle arana bir mesafe koyarsın. Ve değersizlik hissi senin tamamen varoluşundan ibaret olmamış olur. Değersiz hissediyorum. Yani bu gelip geçici bir şey. Kaygılı hissediyorum. Bu şu an geldi. Kaygılı hissediyorum ama benden gidecek bir şey demek oluyor aynı zamanda. Ama eğer ben değersizim, yetersizim gibi ifadeler kullanıyorsan sanki sen o düşünceden ve duygudan ibaretmişsin gibi bir algı yaratmış olursun. Ve farkında olmadan aslında buna inanırsın.